1995 Diyarbakır doğumlu olan Cahit Adana'da büyümüştür. Oldukça zor bir yaşam süren Cahit, defalarca adliye mahkemelerinde ifade vermiştir. Hiç ceza almayan Cahit adliye ikinci evimdir dedi. Ailesine bağlı olmakla beraber sahip çıkmıştı. Tek derdim Barcinlerin beraberliği ve birliğidir diyen Cahit Barcin, lisedeki olayları nedeniyle okulu bırakmıştı. 2015'te askerlik yaptığı dönemler tatsız olaylar sebebiyle kendisine bir takım yaptırımlar uygulanmıştır. Çevresinde sevilmek sayılmak bir yana hiç hasmı yoktur. Yaşça büyüklerimde yaşça küçüklerimde saygı gösterecek diyor.
Allah, Allah, Allah. Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada. Bile bile kandım, aşkına daldım, alem başka sen başka. Pare pare yandım, kalbime aldım, ondan geldim ben aşka. Ölümden ne korkarsın, korkma ebedi varsın. Öyle bir ateşle yan, alem bu deli sansın. Aşkın deryası hoştur, hoştur ey gönül koştur. Sakın aldanma ey can, haktan gayrısı boştur. Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada. Bile bile kandım, aşkına daldım, alem başka sen başka. Pare pare yandım, kalbime aldım, ondan geldim ben aşka. Saçlara hazan düştü, canlara bitap düştü. Neredesin ey sevgili, gönlüme ateş düştü. Allah'ım bu vuslatı ne olur hicran etme. Aşkın sarhoşlar.